Kapımdaki nar midur? Kapımdaki nar midur? Yanındaki yar midur? Yanındaki yar midur? Doğru söyle sevdum, doğru söyle sevdum. Benden başka var midur? Benden başka var midur? Kapımdaki nar ise, kapımdaki nar ise, yanımdaki yar ise, yanımdaki yar ise. Allah belamı versin, Allah belamı versin, senden başka var ise, senden başka var ise. Allah belamı versin, Allah belamı versin, benden başka var ise, benden başka var ise.